Uzaklığın sisi içinde duyacaksın ki cihan yanıyor. Bir gün bir şehir yanarsa anla, bırakıp gittiğin Esfahan yanıyor. Zaman sürüyor senden sonra da fırtınanın sardığı orman yanıyor. Azalmış bir göl gibi hüzün, yüzünde zaman yanıyor. Ayrılık o beyaz sis, karışıp gittiğin o kış, ateş ayrıldı ocaktan, kül tutuştu, duman yanıyor. Sardın bakışlarınla dünyayı, sarıldım saçlarınla boşluğa. Dönüp göreceksin ki körelmiş şair, yıkılmış kale, insan yanıyor. Ayrıldın ışıkla, akıp gittin uzak yıldızlara. Yanıyorum yürek olup senin göğsünde, bir fanus içinde yılan yanıyor. Gelmeyeceksin diyor şarkılar, kara bir kehanet dolaşıyor çevrede. Uçurum çöktü, devrildi, dağ yıkıldı, çarmıh gerildi, İsa yanıyor. Yağmurun yüzü, sisin gölgesi bir hayal hükmediyor herkese. Kış bitiyor gül açmak için ama gülistan yanıyor. Aleve keser dağlar senin bakışlarınla yanmış. Gül demek yazılmışsın toprağa, o gül kayıtlı divan yanıyor. Bir kitap kalır yıkıntıda Kahire'nin mor gülü. Adını alıp gider rüzgar, adını konuşan yanıyor, susan yanıyor.